Arabamı muayene etmeye götürürken hadi bir kendim de gideyim dedim.
Tamamen utangaçlığından kadın doğuma gitmek istemiyordu.
Son on yedi yıldır hiç doktora gitmeyen bir kadın.
Hepimiz için açıkçası biraz şok oldu.
Nasılsınız? Koni şeklinde oradaki lezyonu çıkartıp patolojiye gönderdik.
Biyopsi sonucunda maalesef kanser hücrelerine de rastlandı.
Başka bana sormak istediğiniz bir şey var mı ameliyattan önce?
Zamanında gitseydim bu aşamaya gelmemiş olacaktı.
Annem on numara beş yıldız bir annedir.
Jinekolojide yaptığımız en hassas, en ciddi ameliyatlardan bir tanesi şu anda. Biz de biraz hem konsantre hem de gergin hissediyoruz kendimizi.
Zamanla yarışıyoruz o ameliyat süresince.
Beraber yaşayıp göreceğiz bakalım.
Canan, şunu çıkartabilir misin?
iki yüz elliden beş bine kadar mikrometastaz, beş binin üzerinde de makrometastazdır. Alo, e, e, Mete merhaba.
Parçayı çıkartabilir misin Serhat? Şimdi en heyecanlı yerlerden birisinde çalışıyoruz. Ölüm boşluğu. Yüksel Hanım, bir bak bakayım bana, bir bak. Bana bir bak. İyi misin?
Arabamın muayenesini aksatmam ama kendi muayenelerime ancak acil hassas olduğum zaman gidiyorum. Bu hastalığımda da bir şey hissetmedim. Arabamı muayene etmeye götürürken hadi bir kendim de gideyim dedim.
Annem çok utangaç mizaçlı biri olduğu için, yani korkudan değil de tamamen utangaçlığından kadın doğuma gitmek istemiyordu. E, arabasını bakıma götürürken hani ben de karşıda hastane var bari uğrayayım diyerek e, ufak bir kanaması olduğunda yine gitti ve bu şekilde öğrendik e, bu derece bir rahatsızlığı olduğunu.
Yüksel Hanım anamnezine baktığınız zaman son on yedi yıldır hiç doktora gitmeyen bir kadın. Simir testi yaptırmak amaçlı da değil, başka bir nedenden dolayı e, doktora gittiğinde doktor tesadüfen e, rahim ağzındaki e, kanser öncesi lezyonunu tespit ediyor. Ve bize geldiğinde de aslında kanser tanısıyla gelmiyor. Kanser öncesi lezyon tanısıyla geliyor.
Çekirdek ailemizde bu tarz bir kanser hikayesi olmadığı için e, hepimiz için açıkçası biraz şok oldu. E, duygusal olarak özellikle, çünkü annem bütün bizim çekirdek ailemizin temel direğidir. Hani temel direkte bir de adı kanser çok korkutucu bir şey. Dolayısıyla çok duygusal olarak herkes çok etkilendi. Ama önemli olan o durumu hemen ilk şok atlatıp ne yapılabilecek aksiyona geçmek oldu.
Önce biyopsi sonucu çıktı. Daha sonra şüpheli görüldü. Her ne kadar kanser görülmediyse de cin üç gibi görünüyordu. O hastalıklı bölgeyi bir ameliyatla hocam aldı. Daha sonraki genel yapılan o hastalıklı bölgedeki biyopsi sonucunda maalesef kanser hücrelerine de rastlandı.
Selam. <clears throat> Sesim için kusura bakmayın.
Rica ederim hocam.
Nasılsınız? Biz ilk baktığımızda onun e, kanser öncesi lezyonla sınırlı olmadığı düşüncesine kapıldık zaten ilk gördüğümüzde ve koni şeklinde oradaki lezyonu çıkartıp patolojiye gönderdik. Nitekim patolog bize bunun aslında kanser öncesi lezyon değil bir kanser olduğunu e, rapor etti. M R e, istedik ve dolayısıyla rahim ağzının dışına çıkmış mı çıkmamış mı tümör, bunu tespit etmek istedik. Başka lenf bezlerine yayılım var mı yok mu onu görmek istedik. Bunları yaptıktan sonra da e, hastalığın çok ileri evre olmadığını ve ameliyat edilebilir olduğunu düşündük. Biz bugün ameliyat esnasında sizin patolojinizle ilgili kabaca bir fikre sahip olacağız. Asıl inceleme ondan sonra iki dört beş gün içinde olacak. E, oldukça ayrıntılı bir incelemedir bu. Dolayısıyla o beş günlük süreden sonra öğreneceğiz durumu. Biz o patolojiyi niye bekliyoruz? Bu bir ameliyat, büyük bir ihtimalle bu ameliyatla işin biteceğini düşünüyoruz. Ama ameliyattan sonra patoloji raporuna göre ekstra başka bir tedavi alıp almayacağınızı da o zaman göreceğiz. Başka bana sormak istediğiniz bir şey var mı ameliyattan önce?
Yok. Allah kolaylık versin size. Ben nasıl olsa uyuyacağım. Rahat hissediyorum kendimi.
Siz pozitif olursanız her şey yolunda gider.
İnanıyorum yolunda gidecek. Sorun olmayacak.
Aşağıda görüşürüz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bakın. Şimdi rahim ağzı kanserlerinin e, tedavi protokolleri e, bir kılavuzu var. Dolayısıyla bu kılavuza göre e, belli noktalarda kalan hastalığı biz erken evre, e, özellikle de rahim ağzı dışına çıkmış olanları da geç evre olarak e, isimlendiriyoruz ve sınıflandırıyoruz. Rahim ağzının dışına çıkmış olanları cerrahi yapmıyoruz. Çünkü biz genellikle bir modaliteyi kullanmak istiyoruz. Yani ya cerrahi yapacağız, başka bir tedaviye gerek kalmayacak, ya da radyoterapi ve kemoterapi vereceğiz, başka bir tedaviye gerek kalmayacak. Hastanın evresi radikal histerektomi ve lenfadenektomi yapılması gereken bir evredeydi. Dolayısıyla bunlara aslında e, dünyada geçmişten gelen e, tecrübelerin oluşturmuş olduğu kılavuzlar karar veriyor ve bu hasta için de uygun tedavi bu idi.
Herkese tavsiyem kesinlikle zamanında bu kontrollerin yapılması. Zamanında gitseydim bu aşamaya gelmemiş olacaktı. Yine de çok büyük teselli ki sınırda yakaladık. Yoksa diğer e, hastalığa geçmeden önceki aşamalarda e, teşhis edilseydi e, bugünkü bu ağır sayılan ameliyatı olmayacaktı.
Benim annem diye değil mi ama annem on numara beş yıldız bir annedir. Bugüne kadar hani sadece benim değil birçok insanın da hani anneliğini manevi olarak yapmış, herkesin danıştığı, herkesin sıkıntısını dinleyen, bugüne kadar hiçbir negatif bir şeyini duymadığımız, hiç kimseye yük olmamış bir insandır, bir annedir.
Yüksel Hanım altmış beş yaşında. Rahim ağzı kanseri nedeniyle ameliyat edeceğiz biz şimdi onu. Ee, robotik sistemle kapalı olarak yapacağız. Ee, jinekolojide yaptığımız en hassas, en ciddi ameliyatlardan bir tanesi şu anda. Ve biz de biraz hem konsantre hem de gergin hissediyoruz kendimizi. Robotik sistemle ameliyatı yapacağız. Kollarını görüyorsunuz. Biraz sonra kollarını hastanın üstüne yerleştireceğiz.
Hasta istenmesinden itibaren e, hasta ameliyathaneden çıktığı ana kadar olan süreçte ben hep Mete Hoca'nın bir adım sonrasını düşünüp ona göre hazırlığını yapıp e, her şeyi hazır etmek durumundayım. Çünkü oradaki hasta için e, bütün bizim zamanla yarışıyoruz o ameliyat süresince. E, bu da tabii ki dolayısıyla hepimiz için bir stres unsuru haline dönüşüyor. Bir an önce o hastayı sağlıklı bir şekilde o ameliyathaneden çıkarmak için.
Şimdi öncelikle hastanın rahim ağzına boya vereceğiz. Bunu bir enjeksiyonla aşağıdan yapacağız. Kanserli dokunun etrafına enjeksiyon yaptıktan sonra bir yaklaşık on on beş dakika sonra o boya bizim ameliyatımız esnasında e, lenf bezini bize gösterecek. Boyayı alayım. E, toplamda beş tane hastanın karnında delik olacak. Bunlardan iki tanesi bir santim, e, üç tanesi de sekiz milimetre. Öncelikle karnını gazla dolduruyoruz. İyice şiştikten sonra trokarlarımızı sokacağız içeriye.
Hastayı görmüş olduğunuz gibi maksimum baş aşağı aldık. Çünkü baş aşağı alabilirsek eğer bütün bağırsaklar arkaya doğru gider ve biz çalışacağımız pelvis bölgesini çok rahat görebiliriz. Evet, şimdi robotu getirebilir misin? Robotik cerrahinin özellikle rahim ağzı kanserlerinin cerrahi tedavisinde bize vermiş olduğu çok büyük avantajlar var. Bunlardan bir tanesi e, aynen açıkta yapmış olduğunuz gibi üç boyutlu olarak görüyorsunuz içeriği. Sadece dört veya beş tane delik açıyorsunuz hastanın karnına ve e, üç boyutlu gördüğünüz için ve aynı zamanda da robotta kullanmış olduğunuz e, enstrümanların uçları bizim el hareketimiz gibi e, kıvrılabildiği için çok ince işleri çok daha rahat yapabiliyoruz. Bu neyi getiriyor? Hem bize performansımızı yükseltiyor, hem komplikasyon ihtimalini azaltıyor. Çok ince işi çok daha rahat yapabiliyoruz. Aynı zamanda da iyileşme süresi son derece kısa. Hastalar genellikle iki veya üç gün içinde evine gidebiliyor. Ekstra olarak radyoterapi ve kemoterapi alması gerekirse ameliyat sonrasında onu da hızlı bir şekilde tedaviye başlama şansını veriyor bize. Robotun kollarını bağladık. Birazdan ben konsola geçeceğim. Ee, Doktor Canan Hanım buraya gelecek ve bana şuradaki e, trokardan yardım etmeye çalışacak. Boyanan lenf nodunu bulduk. Biz bu uygulamaya sentinel lenf nodu diyoruz. Şimdi biz bu lenf nodunu çıkartıp patolojiye göndereceğiz. Daha sonra da onun değerlendirmesine bakacağız. Ameliyata ona göre devam edeceğiz. Sentinel lenf nodu ilk boyanan lenf nodu. Ee, eğer bu lenf nodunda bir tutulum varsa e, o zaman ameliyata son vereceğiz. Mecburen hastayı ameliyatı yarı bırakıp e, radyoterapi ve kemoterapiye vereceğiz. Eğer e, sentinel lenf nodu dediğimiz ilk boyanan lenf nodu negatif gelirse, herhangi bir tümör yoksa o zaman ameliyatımıza devam edeceğiz. Şimdi lenf nodunu çıkartıp patolojiye göndereceğiz. Canan, şunu çıkartabilir misin?
Evet, ameliyathanede Mete Bey'in söylediği sentinel lenf düğümü geldi. Boyanmış vaziyette. Sentinel lenf düğümü dediğimiz şey yani bekçi veya nöbetçi e, sentinel lenf düğümü demek istiyoruz. Burada e, tümörün, tümör hücreleri eğer gidecekse ilk defa o lenf düğümüne gidiyor da onun için nöbetçi lenf düğümü veya sentinel lenf düğümü diyoruz. E, Mete Bey'in e, burada istediği şey e, bu işaretlemiş olduğu lenf düğümünde tümör olup olmadığını bilmek istiyor. Çıkarttığımız lenf düğümünü bir arkadaşımızın yaptığı gibi bir, bir tür blenderdan geçiriyoruz. O lenf düğümünün tamamı bir süspansiyon haline dönüşüyor. Artık bir e, histolojik yapı halinde değil, tek hücreler halinde. Ondan sonra bu makinenin içerisinde yirmi dakika, yarım saat içerisindeki bir sürede R N A kopya sayısını söylüyor bize makine. Eğer sıfır ila iki yüz kırk dokuz arasındaysa R N A kopya sayısı, e, bu negatif demektir. iki yüz elliden beş bine kadar mikrometastaz, beş binin üzerinde de makrometastazdır. Kual, ne bu? iki pozitif diyor. Bu da yedi nokta yedi diyor herhalde. Alo. Ee, e, Mete merhaba. Ee, bu e, serviks e, lezyonu için çıkartmış olduğunuz sentinel lenf düğümü negatif. iki yüz elli kopyanın altında.
Sonucun iyi olduğunu öğrendik. Yani lenf bezi negatif. Herhangi bir tümör tutulumu yok. Dolayısıyla bu hastalığın erken evrede olduğunu gösteriyor ve biz rahatlıkla ameliyatımıza devam edebiliriz. İnşallah çıkarttığımız materyalde de başka bir tedaviyi gerektirmeyecek, sadece ameliyatla kalacak bir evrede olduğunu görürüz. Şimdi ameliyatımıza tekrar devam edeceğiz. Ameliyat iyi gidiyor. Herhangi bir sorun yok şu anda. Üç boyutlu görüyoruz. Tabii robotun bize bazı avantajları var. Ee, sanki açık cerrahi yapıyormuş gibi e, görüyoruz hastanın içini. Aynı zamanda biz bu ameliyatta son derece e, idrar yoluna, üreter dediğimiz idrar yoluna ve büyük damarlara çok yakın çalışıyoruz. Dolayısıyla e, o yakın planlarda çalışırken bazen ciddi komplikasyonlar da oluşabilir. Bunların oluşmasını en aza indiriyor. Dolayısıyla bizim becerimizi de performansımızı da artırıyor aslında. Şimdi en heyecanlı yerlerden birisinde çalışıyoruz. Corona mortis dediğimiz e, ölüm boşluğu ya da ölüm alanı dediğimiz bir bölüm. Büyük damarların birleştiği, e, durdurması zor, kanadığında durdurması zor damarların bir araya geldiği bir boşluk. Şimdi orada ince işler yapıyoruz.
Rahim ağzı kanseri dünyada en sık görülen jinekolojik kanserlerden bir tanesidir. Ve özellikle gelişmemiş ülkelerde ikinci sırada, kırk beş yaş altında ikinci sırada görülür sıklık olarak. Ülkemizde de oldukça sıktır. İlk on kanser arasındadır. Son olarak değerlendirmelerde sekizinci sırada olduğu görülüyor. Ve önlenebilir bir kanserdir. Rahim ağzı kanserinin nedeni H P V, insan papilloma virüs dediğimiz virüstür. Nedenini bildiğimiz bir kanser var ortada ve aynı zamanda da e, bu virüsün bir aşısı var. Yaklaşık on yıldır e, dünyada kullanılan bir aşı. H P V aşısını yaptırdığınız takdirde özellikle kanser yapan tiplerinden iki tanesine karşı ve de siğil yapan tiplerinden iki tanesine karşı toplamda dört tane H P V tipine karşı korunma şansımız olur. Parçayı çıkartabilir misin Serhat? Ameliyat bitmek üzere. E, hastanın rahmini ve yumurtalıklarını aldık. Lenf bezlerinin hepsini aldık. E, kanamalarımızı kontrol ettik. Şimdi vajende açtığımız boşluğu e, kapattıktan sonra ameliyata son vereceğiz. Bir Douglas aspirat. Dur bir saniye. Bir şurayı yıkar mısın? Şurayı basıncını artırın ama. Tamam, bekle. Bekle. Bir saniye bekle. Tamam, şimdi gel şuraya. Çok güzel. Öyle kal şimdi. Bir kadın H P V'yi aldıktan sonra e, bu H P V rahim ağzına yerleşiyor hücrelerin içine. E, yaklaşık on iki on sekiz ay içinde e, bağışıklık sistemi tarafından yüzde doksan temizleniyor. Temizlenmeyen yüzde onluk kısmında yaklaşık iki sene orada o şekilde kalıyor. Hiçbir şey yapmadan kalıyor. iki seneye geçtiği takdirde kanserojen değişikliklere yol açabiliyor. Bunların da aşamaları var. Biz onlara kanser öncesi lezyon diyoruz. E, halk arasında C I N veya C I N olarak da e, isimlendirebiliriz. Bu e, C I N veya C I N dediğimiz kanser öncesi lezyonların üç aşaması var. E, bir, iki ve üç. Birden üçe geçmiyor. Bir süreç var. Bu süreç yaklaşık on on beş yıl kadar süren bir süreç. Önce bir olacak, birkaç sene sonra iki olacak, birkaç sene sonra üç olacak. Ondan sonra kansere dönüşecek. Dolayısıyla bir şekilde enfeksiyon meydana gelip kanser öncesi lezyon olduktan sonra bir on on beş yıl geçmesi lazım ki kanser olabilsin kadınlar.
İşte biz bu on on beş yıllık süreyi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ve bu sürelerde e, eğer bir şekilde bir simir testi yaptırmışsa e, veya belli aralıklarla simir testi yaptırıyorsa, eğer bu safhaya girdiyse biz bu safhada kadınları bulabiliriz, tespit edebiliriz ve çok basit bir şekilde tedavi edebiliriz ve kansere dönüşmesini önleyebiliriz. Kanser olan hastalara baktığınızda geçmişlerine son on yıl içinde hiç simir testi yaptırmadıklarını görürsünüz. Ameliyatımız bitti. Son kontrollerini yaptık. Bu arada görüyorsunuz robotu söktük. Sadece trokarları var. Kamerayla karnın içini kanama açısından kontrol ettikten sonra işleme son vereceğiz. Bir de kanama sonradan kanamasın diye bir kanama durdurucu koyduk içeriye. Bizim açımızdan ameliyatla ilgili bir sorun yok. Herhangi bir kanamamız yok. Ameliyata son veriyoruz. Yüksel Hanım, bir bak bakayım bana, bir bak. Bana bir bak. İyi misin? Bitti ameliyat. Yüksel Hanım yaklaşık bir üç saatlik ameliyat geçirdi. E, ameliyattan sonra yatağına geçti. Yatağında e, özellikle ilk altı sekiz saati tabii ki her laparoskopi veya robotik cerrahi gibi e, bazen karın ağrısı, bazen omuz ağrısı, bazen mide bulantısı e, olacak şekilde geçti. Ama ertesi gün kendini çok son derece iyi hissetti. Bu da zaten e, laparoskopi veya robotik cerrahi gibi minimal invazif cerrahi yapılan hastalarda e, beklediğimiz bir şey. Ertesi sabah genellikle kendilerini oldukça iyi hissederler. Kesi yerlerinde herhangi bir sorun yaşanmadı. E, birazcık morarmanın dışında. Tabii bu ameliyatlar aslında e, komplikasyon oranı yüksek ameliyatlar. E, idrar yollarıyla, e, büyük damarlarla çok yakın çalıştığımız ameliyatlar. Ve e, bu hastalıklarda, ameliyatlarda yüzde iki civarında fistüller gözükme ihtimali vardır. E, bu komplikasyon gelişmedi. E, herhangi bir kanama problemimiz olmadı. E, ciddi bir gaz şikayetimiz veya herhangi bir gastrointestinal şikayetimiz de olmadı. Evet, Yüksel Hanım, nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Bugün nasılsınız? Dün birazcık daha sıkıntılıydı tabii, biliyorum.
Dün daha iyi ama hocam bütün ağrı dolaşıyor vücudumda.
Bugün birazcık daha rahatlamış olma ihtimaliniz yüksek.
Bazen buram doluyor, bilmiyorum o gaz ağrısı buraya vurur mu? Bazen bu tarafıma geçiyor hocam hepsi.
Biraz gaz şikayeti olmaya devam edebilir. Biraz omuz ağrısı olabilir. Kalktığınızda birazcık e, kesi yerlerinde ağrı olabilir. Hepsi hızla geçecek, hiç merak etmeyin. Daha bugün ameliyat sonrası ikinci gündesiniz sadece.
Ee, yarın bakacağız performansınıza. Ee, büyük ihtimalle yarın sizi taburcu ederiz tahmin ediyorum.
İnşallah hocam.
Ee, şimdi anestezinin etkisi mideniz yavaş çalışacağı için e, böyle çok yüklenirseniz bulantınız olabilir, kusmanız olabilir. E, adım adım artıra artıra istediğinizi yiyebilirsiniz. Biraz yürümenizi istiyorum. Ağrı oldukça da söyleyin e, hemşire hanımlara. Marina size gerekeni yapar. E, mümkün olduğunca e, yürüyün ki yarın sabah çok daha yüksek performanslı olabilirsiniz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Benden istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun, canınızın sağlığı.
O zaman yarın görüşürüz tekrar.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Peki, hadi bakalım.
Bulantılarım çok fazla oluyor. Onun için bir şey yemek istemiyorum. Aslında yemem lazım biliyorum ama e, yemediğim için de tabii bağırsak düzenim maalesef çalışmıyor. Çalışmayınca gazı tetikliyor. Hepsi böyle bir kısır döngü. İnşallah onu yenmeye çalışıyorum. E, tabii ağrılarla ilgili hemşirelerden zaman zaman yardım rica ediyorum. Onu geçiştirmek için. Yürüdükçe de o gaz sancımın geçeceğini söylüyorlar. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum.
H P V'nin en sık görüldüğü yaş gruplarından bir tanesi yirmi dört yaştır. Bir tanesi de kırk küsürlü yaşlardır. Dolayısıyla otuz kırk yaş arasında kadınların bir kısmı daha çocuk doğurmamış, e, menopoza girmemiş. Dolayısıyla bu yaş grubunun rahim ağzı kanserine yakalanması son derece dramatik bir tablodur. Ama görüyoruz ki e, daha çocuk doğurmamış, genç yaş hasta ve rahim ağzı kanseriyle karşımıza gelebiliyor. Bunlar da ne yapabiliriz? Bunlar da e, bazı durumlarda doğurganlıklarını koruyabilecek ameliyat yapabiliyoruz. Eğer tümör çok erken aşamadaysa, rahim ağzının sınırları içinde özellikle iki santimetreyi geçmemiş bir şekilde ise, lenf bezlerinde bir e, tümör yok ise biz bu hastaların sadece rahim ağızlarını çıkartıyoruz. Rahminin kendi gövdesini, yumurtalıklarını e, bırakıyoruz. Vajenle o çıkarttığımız bölümü e, arasında rahimle vajeni tekrardan birbirine birleştiriyoruz. Biz buna trakelektomi diyoruz veya radikal trakelektomi veya basit trakelektomi. Bu işlemi yaptığımız zaman hastanın uterusu duruyor, rahmi duruyor, yumurtalıkları duruyor. Yani hormon üretimi, yumurta üretimi var. Aynı zamanda gebeliği taşıyabileceği rahmi de duruyor. Dolayısıyla sadece tümörlü kısmını radikal bir şekilde çıkartmışız. Ve bu hastaların çocuk sahibi olma şanslarını korumuş oluyoruz. Yaklaşık yarısı bu vakaların e, gebe kalabiliyorlar. Ha? Problem yok.
Bir dosyasını alabilir miyim hastanın? Son kan tetkikleriyle ilgili bir sorun yok sanırım. Eve o şekilde göndereceğiz. Yaklaşık üç dört gün sonra dönecek. Ağrı kesicisini de istediği zaman kullanacak. Tamam. Okey, onu da yazdık. O zaman hastayı görelim, taburcusunu yapalım. Evet Yüksel Hanım, eve gitme zamanı geldi.
Hoş geldiniz. Çok şükür hocam.
Bir son bir kontrolünüzü yapayım. Şu karnınıza bakalım. Bir şikayetiniz var mı?
Sadece şu biraz daha şeylere, yoksa diğerlerinin hiçbirinde yok hocam. Problem yok yani.
Tamam. Şimdi bunların altındaki morluklar küçük kanamalar sonucu birkaç hafta içinde tamamen geçecek. Hiç problem değil. Sondanızla birlikte gideceksiniz. Sonda toplamda yedi gün duracak sizde. Yani dört gün sonra biz sizi buraya tekrar çağıracağız. Hem bir kontrolünüzü yapacağız tekrar, hem sondanızı çekeceğiz. Sondanızın varlığı sizin güvenceniz için, bir takım e, sorunların yaşanmaması için. Bundan sonraki iki ay damla tarzında kanamanız olabilir. Havuz, deniz yok. Ee, onun dışında da çok ciddi ağrınız, sancınız olursa, bağırsaklarınızla ilgili sıkıntı olursa, nefes darlığınız olursa bizim mutlaka haberimizin olmasında fayda var. Zaten ben size kontrole bir dahaki geldiğinizde bundan sonraki programı anlatacağım. Patoloji raporunuz da tam olarak çıktıktan sonra da bundan sonraki tedavi planımızla ilgili bilgi vereceğim.
Ne zaman çıkar hocam patoloji sonucu?
Muhtemelen siz üç dört gün sonra kontrole geldiğinizde patoloji raporu çıkmış olur. Ayrıntıları o zaman konuşacağız.
Zaten çok güvenerek geldim, eksik olmayın. Ekipte çok hep gözümün içine baktılar, çok rahat ettim.
Peki, peki. O zaman görüşeceğiz daha.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Gitmek için hazırım. Ağrılarım dindiği için, kendimi daha rahat hissettiğim için ama heyecanla da samimi olarak itiraf edeyim, patoloji sonucunu bekliyorum.
Yüksel Hanım altmış beş yaşında. Bizim yaptığımız preoperatif değerlendirmede e, evrelemesi erken evre olarak gördüğümüz için radikal histerektomi robotik olarak yaptık. E, çıkan patolojide e, lenfovasküleri negatif, cerrahi sınırları negatif, lenf bezleri negatif e, ve artı bir de rezidüel invazif karsinom da yok şu anda e, çıkan materyalde. Dolayısıyla evre bir A iki olarak kabul edip ona göre e, tedavisini uygulayacağız veya uygulamayacağız. Özlem?
Evet, hasta sizlerin de belirttiği gibi patolojinin sonucuna göre erken evre bir serviks kanseri. Eğer lenfovasküler invazyon olsaydı ya da lenf nodu metastazı olsaydı bu durumda tabii farklı bir karar verebilirdik. Ancak şu dönemde erken evre olarak değerlendiriyoruz. O nedenle radyoterapinin görüşünü almakta yarar var.
Banu, sizin vereceğiniz bir şey var mı?
Radyoterapi indikasyonu yok bence bu vakada.
Dolayısıyla biz bu hastaya ek bir tedavi vermeyeceğiz. Radyoterapi ve kemoterapi almayacak. Sadece takip protokolünü alacağız. Tamam, teşekkür ederim.
Ablam ailenin e, annesi gibi birisi. O yüzden de açıkçası kabullenmekte çok zorlandım hastalığı. Çünkü o zaten biliyor her şeyi. Hani biz onun için bakacağız ki diye düşünmüştüm. Ama bundan sonra hani mesajı aldım. Sanıyorum daha çok kendisine bizim de bakmamız gerektiğini inanıyorum.
Pek ameliyattan veya bu tür operasyonlardan korkan biri değilim ama e, gene de adı bile ürkütücü hastalığın. E, çünkü kemoterapi olursa, işte e, radyoterapi olursa nasıl olur? Hepimizin bildiği gibi acaba saçı dökülür mü? E, ona da hazırlıklıydım ama e, hocam aradı. E, dedi ki hiçbir şeye ihtiyaç yok. Hiçbir tedaviye sonrası için çok daha başlangıç aşamasında. Mutlu olmadım desem yalan söylerim. Ee, çok sevinçliyim tabii bu kadar ucuz atlattığım için.